Ya gençlere normalde biliyorsun böyle son beş dakika giren oyuncuya gazeteler soru işareti koyar yanına. Öyle bir <laughs> adet vardır. Ama şimdi burada bir pozitif ayrımcılık yapacağız. Gençlerin hepsine on puan vereceğiz. Çünkü gerçekten yani şunu hissettim. on on beş dakika önce girseler belki Galatasaray'ın direnci daha bile yüksek olabilirmiş. Çünkü çok istekli, çok hırslı girdiler. Bir Ali Turap bir yerde bir pozisyonda geçildi. Çok normal. Yani o sahada kendini görmek, o taraftarın önünde oynamak, o ruh halini yaşamak çok kolay şeyler değil. Eyüp adına da yani olabilecek en iyi başlangıç oldu. Hatta hafta içi Ceren'le yayın yapıyorduk. Bazı izleyicilerimiz soruyordu çok eksik var, Eyüp oynar mı diye. Yani ben böyle kritik maçta Okan Hoca'nın riske edeceğini düşünmüyordum açıkçası. En azından maç ortadayken. O yüzden yani iki sıfırdan sonra oyuna girdi. Bu arada şunu söyleyelim, işte genç oyuncu diye pozitif ayrımcılık tabii ki yapıyoruz ama maç boyu Galatasaray dün bayağı bir korner kullandı. Güzel böyle aslında çalışılmış bazı varyeteler vardı ama yani Kerem'in Abdülkerim'e ortası ayrı duran top değildi. Kornerden yapılan en iyi ortayı da Eyüp yaptı bu arada. doksanıncı dakikada girdi. Zaten şey yani şunu biliyorduk. Duran top kullanma konusunda bir meziyeti olduğunu biliyorduk. İnşallah bundan sonra daha da çok oynayacaktır. Özellikle Eyüp'ün ben daha çok süre alacağını düşünüyorum. Aynı şeyler Efe için de Ali Turap için de geçerli. Zaten geçen senenin başından beri Okan Hoca, Eyüp tabii yoktu ama işte Hamza'yı, Efe'yi, Ali Turap'ı, diğer gençleri hep takımın içinde tutuyordu. Kamplara birlikte gidiyorlar, zaman zaman deplasmanlara geliyorlar. Onlar da Galatasaray'ın geleceği adına tabii önemli bir umut ışığı olacak. Dün de başlangıçları güzeldi. Onların onore edilmesi de güzel oldu. Yani bunlar tabii tarafta, yani belki yıldız transferler daha çok heyecanlandırıyor ama taraftarın gönlünün bir köşesinde de hep o altyapıdan bir yıldız çıksın, onu destekleyelim isteği vardır. O açıdan güzel oldu.
Evet, on puan vererek aslında doğru olanı yapmış olduk. Ee, umarım gençlerin hepsi böyle ülkemizde daha çok oynamaya devam ederler. Ee, transfere geçelim. İstersen sana direkt gündem olan orta saha ve sol bek transferi. Ee, tamam Barış çok iyi. İyi oynuyor. Sol bekte de şu an iyi gidiyor ama bir sol bek transferi yapacak Galatasaray. Ee, hem sol bek hem orta saha için e, isimler var. Özellikle sürekli Sercan Şahin e, takipçimiz yazıyor. Carlos Soler'i soruyor. E, Emre abiye sorar mısın diye. Hem sol bek hem orta saha kapsamında sen istersen tek bir şekilde cevapla. Onun sonrasında sana bir Ziyech sorabilirim. Onun sonrasında yavaş yavaş veda ederiz. Ee, yine takipçilerimizin sorularından öne çıkan bir şey olursa sana sorarım.
Yani Soler sene başında da Galatasaray'a yazılan oyunculardan bir tanesiydi. Hatta yanılmıyorsam o dönem için bir temas da olmuştu transferin son döneminde, son günlerinde Soler için bir temas olmuştu. Bir saniye bir, bir şeyi kontrol etmem gerekiyor. Yani yanlış bir şey söylememek adına. Çünkü o dönem net bir bilgiydi. Oyuncuyu karıştırmamak adına hemen bir yandan konuşurken bir yandan da Soler'e bakacağım. Yanlış bir isimden çünkü yayın öncesi hazırlandığım bir isim değildi. Karıştırmamak adına hemen bakıyorum, söyleyeceğim. Sakatlık geçmişine bakmam gerekiyor Soler'in.
Bir saniye. Sol bek konusundan da bahseder yani. Sol bek konusunda çünkü şu anda çok net bir is- isim yok. Yani Galatasaray'ın görüştü işte Spinazzola'dan bahsediyoruz. Genç isimler vardı. Onlarla ilgili bir takım temaslar gerçekleşti ama orada net bir isim yok. Soler'le ilgili eğer şu sakatlık geçmişini bulabilirsem
O sırada ben
net net bir şey söyleyeceğim çünkü burada.
O sırada istersen ben bir anons yapayım.
Sen anonsu yaparken ben de bakayım hemen.
Ee, arkadaşlar yayın yaklaşık bin kişiye ulaştık. Ee, güzel de gidiyor. Birçok soruyu cevapladık diye düşünüyorum. Bu e, puanlama konseptini sevdiyseniz yorumlarda lütfen yazın. E, sürekli bunu yayınlarda yapmaya devam edelim. Bir de yayındaki herkes şu anda, herkesten bir rica edeyim. Yayını beğenirseniz daha çok kişiye ulaşabiliriz. Bunu söylemiş olayım. Ee, Bakasetas'ı yazanlar olmuş, faydalı olmaz mı diye. Bakasetas biliyorsunuz ki Panathinaikos'ta Fatih Hoca'nın da e, istemiş olduğu, gündeme getirmiş olduğu bir isimdi. Belhanda ismi gündeme gelmişti. Belhanda ile ilgili bir e, şey yok.
Okan Hoca zaten
Okan Hoca açıkladı zaten. Evet.
Okan Hoca dün onu söyledi.
Bulduysak sana veriyorum sözü.
Ya tam şey yapamadım. Net net bulamadım. Daha sonrasında bakıp daha detaylı bir şekilde söylerim de Soler için sene başında Galatasaray'ın girişimi vardı. Oyunculardan bir tanesi, karıştırmamak adına baktım. Neyse bilgiyi en azından söyleyeyim. So- Soler olması gerekiyor. Yani sakatlık durumu oldu tam Galatasaray devreye girdiğinde ve o yüzden aslında Galatasaray vazgeçmek durumunda kaldı. Yeniden bir temas olabilir. Bunu söylemek istiyordum. Dediğim gibi sol bek konusunda henüz böyle bir isim yok. Az önce N D I'yi gördüm sorularda. N D I için Galatasaray'ın bir teması yok. Onu söyleyeyim. Yani kurulmuş bir temas oyuncuyla yok. Zaten daha N D I serbest kalmadı bu arada. Yanılmıyorsam ayın dokuzunda mı? Yani ödeme günlerine göre, ödeme günü geldiğinde serbest kalma durumu oluyor ya, Adana Demirspor'da öyle bir sıkıntı var. Eğer serbest kalma durumu kesinleşirse Galatasaray sezon sonuna kadar böyle uygun bir ücrete N D I için teklif yapmayı düşünüyor. Bunu söyleyeyim. Bu yani ilk on birde oynayacak direkt sekiz numara ismi olarak değil ama alternatif olacak. Sene sonuna kadar Galatasaray'ın zaman zaman işini görecek bir oyuncu olarak böyle bir düşünce var. Çok da sanki maddi beklentisi yüksek değilmiş gibi. En azından Galatasaray'a gelmek için böyle bir haber gönderdiğine dair bir bilgi var. Yine Adana Demirspor'da ama serbest kalma durumunda olmayan bir isim için de Galatasaray'ın ilgisi var. Yusuf Sarı için de Galatasaray ilgili. Onu da söyleyeyim. Bu, bu haberleri de yayının sonuna saklamış olduk. Yusuf Sarı için de Galatasaray'ın ilgisi var. Yayına girmeden gördüğüm kadarıyla yanılmıyorsam Panathinaikos da istiyormuş ama orada ciddi bir bonservis talebi var Adana Demirspor'un. Elindeki en değerli oyunculardan biri tabii, çok normal. yedi milyon euro civarında bir para istiyorlarmış. Yani o parayı Galatasaray tabii ki verir mi? Çok kolay değil ama Yusuf Sarı konusunda ilgi var. N D I konusunda da sözleşme net, net resmi olarak feshedildikten sonra bir girişim olacak gibi duruyor.
Ee, Yusuf'un bir sakatlık durumu var ama Ha, onun bir engel olur mu, e, transfer için?
Zannetmiyorum. Bilmiyorum bu arada sakatlığının ciddiyetini, ne durumda olduğunu.
doksanıncı dakikada oyundan çıkmıştı en son.
Ya ma- maç, maç sonu yanılmıyorsam onunla ilgili bir açıklama yaptı Yusuf ama yani bir durumuma bakacağız falan gibi bir şey oldu.
seksen yedi falan.
Zaten yani şu an öyle aldı alıyor bitti bitiyor falan gibi bir durumda değil. Sadece özellikle başkanın da çok beğendiği bir oyuncu. Dursun Özbek'in de çok beğendiği bir oyuncu. Zaten çok iyi bir çıkış yakaladı Yusuf. Yani kim istemez Yusuf'u? Galatasaray'ın böyle bir ilgisi var. Yani teklif aşamasına gelir mi, görüşme olur mu bilmiyorum ama ilgi düzeyinde böyle bir şeyin olduğunu söyleyeyim.
Evet, aslında orta saha ve sol bek transferiyle ilgili sol bekte bir isim olmadığını, tabii gündeme gelen isimlerin olduğunu ama net bir isim olmadığını, orta saha ile ilgili de, e, isimleri aktardın. Hatta Belhanda konusunu tekrar sormuşsunuz. Söyleyeyim, Okan Hoca'dan açıkladı arkadaşlar. Gündemde olmayan hatta, e, bir takımla anlaştığını da, e, Okan Hoca söyledi. E, bakıyorum sana son olarak şunu sorayım. E, Hakim Ziyech bu devre arasında gidecek mi? En çok merak edilen konulardan biri bu aslında.
Hakim Ziyech için yani bunu özel bir haber olarak söylemiştik aslında. Suudi Arabistan'da Galatasaray Kulübü bizzat başkanın da katıldığı, Cenk Ergün'ün de katıldığı bir görüşme gerçekleştirdi. Ziyech'in de menajeri vardı. Bir Suudi kulübü de, Suudi kulübünün başkanı oradaydı. Yanı sıra bir kulüpten daha teklif varmış. Şu an Suudi Arabistan'dan iki kulübün teklifi var Hakim Ziyech için. Benim gördüğüm tablo şu. Ya hoca tabii ki dün yani biraz politik konuşmak durumundaydı ve burada mutlu menajeri bize böyle söyledi dedi. Muhtemelen menajeri de öyle söylemiştir zaten yani ama Suudi Arabistan'a da gidip yaklaşık bir hafta boyunca transfer görüşmeleri yaptı menajeri. Birinde başkan vardı, onun dışında kendisi belli görüşmeler yaptı. Oradan böyle iyi bir teklif bekliyorlar. Yani maaş olarak biliyorsun zaten Suudi Arabistan'daki maaş skalasını, artık orada kariyerinin son döneminde böyle yıllık on milyon eurolar falan kazanıp yoluna devam etmek istiyor anladığım kadarıyla Ziyech. Galatasaray'a gelmesinin de biraz sebebi Afrika Kupası vardı. Afrika Kupası öncesinde yine Suudi Arabistan'a gitme durumu oldu, iptal oldu. Yani oynayıp kendini fit tutacağı bir takım arayışından dolayı zaten anlaşmaya da bakarsan yani daha önce hiç görmediğimiz bir anlaşma yaptı Galatasaray Ziyech'te. bir artı bir artı bir gibi işte opsiyonların tamamen Galatasaray'ın elinde olduğu falan. Ben Afrika Kupası'ndan tekrar Galatasaray'a döneceğini düşünmüyorum açıkçası Ziyech'in.
E, son kapatmadan Berkay Yılmaz yazıldı da Berkay Yılmaz biliyorsun sol bek için Okan Hoca'nın isteğine dair haberler çıktı. Onu da sana sormuş olayım.
Berkay için görüşme var. Hatta belli aşamaya gelen, yani oyuncu tarafıyla hatta anlaşma sağlandı gibi bile diyebiliriz. Henüz daha öyle bitmiş bir şey yok ama muhtemelen Galatasaray Berkay'ı alacak. Ama bu sol bek için mesela isim yok dememizin sebebi bundan bağımsız. Yani hayır, Berkay gelse de Galatasaray'ın direkt sol beki olacak, ilk on birde oynayacak bir oyuncu değil. Biraz daha Eyüp Aydın gibi, işte mesela dün kadroya giren Gökdeniz gibi daha uzun vadeli bir yatırım olarak düşünülüyor.